Evet, cinsel terapiyi konuşacağız bugün sizlerle. Cinsel terapi nedir? Erken boşalma, vajinismus, cinsel isteksizlikler gibi birçok cinsel problem cinsel terapiyle çalışılabilir. Öncelikle tabii ki çift dinamiğine ve bireyin kişilik özelliklerine, duygu durumuna bakmak gerekir. Ancak sonrasında cinsel terapiye geçtiğimizde neler yapmaktayız? Onunla ilgili çok kısaca bir bilgiler vermek istiyorum. Tabii ki bilinç, yani zihinle alakalı, algılarımızla alakalı, cinsellikle alakalı birçok konu konuşulmakta ve cinselle yönelik inançlarımız tekrardan işlenmektedir. Davranışçı olarak ise birçok, tabii erken boşalmaya göre, vajinismusa göre değişen, isteksizliğe göre değişen, sertleşme problemine göre değişen birçok davranışçı ödevler mevcut. Ödev diyorum çünkü bunları evde çift olarak yapmanız gerekiyor. Üç tane altın kuralımız var. Cinsel terapide birincisi, çiftler cinsel terapi seanslarına birlikte gelmeli. Bu tek alınacak bir süreç değildir. İkincisi, bir cinsel perhizimiz olacak. Yani aslında cinsel birleşmeden ziyade cinselliğe çok önem verdiğimiz, anlam yüklediğimiz, cinselliğin diğer kısımlarını ön plana çıkardığımız bir süreç olacağı bilinmeli ve evet, ödevlerimize sadık kalmalıyız. Bilişsel davranışçı terapi süreciyle beraber cinsel terapinin yaklaşık sekiz ila on iki seans arasında sürebileceğini, tabii ki de farklı noktalar çıkabilir. Ancak bu süreç zarfında da cinsellikle ilgili pek çok verinin, bilginin alınabileceğini bilin. Ona göre destek alın ve lütfen cinsellikle ilgili sorularınızı görmezden gelmeyin. Kendinize çok iyi bakın.